Meşrebiniz nedir? Süleyman Efendi. Süleyman Efendi değil mi? Süleyman Efendi mi?
Karakeçili yörüğüyüm.
Ha.
Aha, Osmanlı'yı kuranlardanım.
Osmanlısın. Aferin. Ejderhasınız.
Elhamdülillah. Çok şükür.
Ha. Meşrebiniz nasıldır?
İyidir elhamdülillah. İnşallah.
Sert durma. Hoş görün. Hoş görün. Ne yapalım? Hocalar boş çıkmaz. Ağırlığı üzerinizden gitsin.
Evet.
En ağır aydır bu ay.
Evet.
Saferu hayır. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. La ilahe illallah.
La ilahe.
Seyyidina Muhammed Resulullah. Ya Rabbi. İlahi yevmel kıyamete kadar senin ismini anıp ayakta dursak azdır. Bize affeyle Allah'ım.
Amin.
Amin.
Sevgili Habibine tazimen ayağa kalksak, bin sene dursak azdır ya Rabbi.
Amin.
Bizi affeylesin. Karakeçililer. Her sene sultanların merasimi olurdu oraya.
Evet.
Padişahımızın. Ertuğrul Gazi sizdedir.
Ertuğrul Gazi bizden, evet.
Ufacık bir yerde böyle şey çevirmişler.
Evet. Evet.
Ama şükür ziyaretine vardım Ertuğrul Gazi'nin bir defa.
Elhamdülillah. Şükür elhamdülillah. Evet.
Ondan sonra Şeyh-i Üftade Hazretleri mi?
Edebali.
Edebali, onu da ziyaret ettik.
Edebali.
Anneleri mi?
Evet. Zevceleri var, anneleri var o şeyde.
Orada ruhaniyeti kuvvetli yer.
Evet. Çok, çok kuvvetli. Elhamdülillah.
Açılacak Osmanlı.
İnşallah.
Kış mevsimi geldi. Sonbahar, kış, yapraklar döküldü. Lakin çınar duruyor. Baharı bekliyor. Bahar gelince açılacak.
Yakın mı ola?
Çok yakın.
İnşallah. İnşallah.
Bizim bildiğimize göre çok yakındır.
İnşallah.
Osmanlı'nın son varisi var Avrupa'da.
Evet.
Kovduklarının torunu var. Selim Efendi var. Ki Selim Efendi Hilafeti Sultan Selim Mısır'da aldı. Gene Selim üstündeki padişah Mehdi Aleyhisselam'a verecek emaneti. Aklınıza tutun bunları.
İnşallah.
Yakındır. Bir adım kaldı.
İnşallah.
İkinci adımda Osmanlı oradadır.
İnşallah.
Hak çağrısı geldiği vakitinde kimse kaçamaz. İslam yıkılacak kale değil.
Elhamdülillah.
Ötekileri hepsi ayağımın altındadır.
Elhamdülillah.
Bir şey karınca kadar hükmüm yok ama bazı defa çok canım sıkılır da sabrettirirler.
Estağfurullah.
Kaç tane var ejderhalar onlar.
Evet.
Zannedersem bu El Melhametül Kubra ve Fethül Konstantiniye fi sitteti eşhurin ve fi sabiati yahrucu deccal.
Evet.
Arapçanız nasıl?
Yok, fazla yok.
Yok. Gayret edin. Hoca efendi varsa eskilerden talebül ilmi feridatun ala kulli mu'minin ve mu'mine.
Evet.
Müslimin ve müslime.
Evet.
Belediye memuru hocalık sıfatlarını bırakmadı fakirlerin.
Bu girdiğim vakitte camiye, ben caminin kayyımı zannederim. Ya bekçisi zannederim. Yahu dedim. Aşçıların bile bir
Üniforması var.
belli olan aşçı oldu. Bırak bu koca İslam'ın temsilcileri olanları sen ne şey ettin? Ne kadar ayıp.
Ya.
Ne kadar ayıp. Bak şimdi siz geldiğiniz vakit böyle gelirsiniz. Şimdi böyle olduğunda ne güzel. Öyle değilim bana. Elini koysunlar.
Bismillah. Mama.
İnnellezîne yubâyûneke innemâ yubâyûnallâh yedullâhi fevka eydîhim femen nekese fe innemâ yenkusu alâ nefsih femen evfâ bimâ âhede aleyhillâh fesiyu'tî ecren azîmâ. Allah. Radînâ billâhi rabben ve İslâmi dînen Seyyidina Muhammedin seyyide ve liyel âhire nebiyye ve resûlâ. Radînâ kullül meşayih ve sahabe-i kiram Nakşibendi tarikatının hepsinin büyüklerine de elimizi verdik. Size vermeye de iznimiz var.
Elhamdülillah.
Allah elhamdülillah.
İzin verdim. İzin verdim, izin ver.
Eyvallah. İnşallah.
Fatiha.
Allahümme salli.